Teşekkürler.
Canım bakar mısın? Nefise Hanım çayını esmer şekerle içer. Yanına da böyle bir iki minik kurabiye koyarsın, tamam mı? Ya sen hayatında hiç servis yapmadın mı? Aa, ne bu be?
Subhanallah.
Ne dedin, ne dedin?
Abla dur, rahat bırak kadını ya, tamam.
Rahat zaten o, merak etme. Hatta gevşek. Ben onun civatalarını sıkacağım. Ne oldu Lütfü? Ne böyle koştura koştura geldin sen?
Şimdi şöyle ki <clears throat> Cemre Hanım'ın penceresinden aşağı böyle muntazaman bağlanmış çarşaflar sarkıtılmış. Ütüsüz sanırsam. Korkarım onlara tutunmak suretiyle aşağı inmiş ve tüymüş yani kaçmış yani.
Ne?
Cemre!
Ne demek ya, kaçmış mı?
Ay Allah'ım ya.
İşte ben emin olmak için geldim ama odasına siz bakarsanız sanırım daha doğru olur, evet.
Lütfü, sen güvenlikçi misin? Bostan korkulu musun? Nesin be?
Ben de bilmiyorum ki.
Of, of Cemre. Of kaçmış.
Evet. Mahkum kaçmış. Nereye gitti acaba senin komando?
Nereye gidecek? Zeynep'in yanına gitti.
Ya ben bu kızı bir türlü anlamıyorum ya. Bu kime çekmiş be? Aa, çok asi bu. Limitleri zorluyor artık. Bana ne bakıyorsun? Bakma bana. Bana çekmemiş. Ben hayatımda öyle genç kızlığımda çarşafları birleştirip pencereden çıkmadım. Zaten bizim pencere zemine yakında, pat sokaktaydım. Ama denemedim, hayır yapmadım.
Ay abla tamam, vallahi şaka kaldıracak halde değilim ya. Ya bu kız benim tansiyon hastasım, kalp hastasım, bir şey yapacak, hastalıktan geberip gideceğim yani. Ha şu yaptığına bak ya. Of Cemre ya. Ahmet. Ahmet. Hayır. Hayır. Tamam. Tamam. Hiçbir şey olmayacak. Hiçbir şey olmayacak, tamam mı? Bana bak. Bana bak, ben yanındayım, hiçbir şey olmayacak sana, tamam mı? Tamam mı? Sakin ol, hiçbir şey olmayacak. Bana bak, bir şey olmayacak. Hiçbir şey olmayacak dedim sana. Hiçbir şey olmayacak.
Aşkım, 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 aşkım lütfen ölme, lütfen ölme aşkım, ne olur ölme. Ölmeyecek, ölmeyecek Cemre. Cemre ölmeyecek, hiçbir şey olmayacak, tamam mı? Hiçbir şey olmayacak. Sakin ol, sakin ol.
Benim yüzümden oldu, ben sevdiğimin katili oldum.
Hayır, hayır, senin yüzünden olmadı hiçbir şey.
Ben sevdiğimin katili oldum ben. Kendi ellerimle sevdiğim adamı öldürdüm, ne olur. Ne olur, ne olur kendine gel lütfen. Aşkım lütfen, aşkım lütfen kendine gel lütfen. Lütfen benim yüzümden oldu, ben yaptım, ben yaptım, benim yüzümden oldu. Ben...
Alo, alo Beşiktaş, Beşiktaş. Yıldız sitesinde bir tane ambulans.
Benim yüzümden oldu hepsi.
Acil yanımız var. Cemre, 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 Cemre.
Benim yüzümden oldu. Benim yüzümden oldu hepsi, benim yüzümden oldu, benim yüzümden oldu, benim yüzümden oldu.
Hayır, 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 hayır. Hayır, bana bak, bana bak. Bana bak, bana bak, bana bak.
Ben her şeyi mahvettim.
Bana bak, ambulans geliyor, ambulans geliyor şimdi, tamam mı?
Ben her şeyi mahvettim. Ben her şeyi mahvettim.
İyileşecek, iyileşecek.
Ben yaptım, ben yaptım, ben yaptım.
Ambulans geliyor diyorum sana.
Benim yüzümden oldu.
Cemre, Cemre bana bak. Tamam, hayır, hiçbir şey yapmadın sen.
Ben yaptım, ben yaptım.
Bana bak, bana bak, bana bak. Tamam, bana bak, hiçbir şey olmayacak. Sakin ol, ambulans gelecek, tamam mı? Kurtaracağız onu. Bir şey yok, bir şey yok, tamam mı? Kurtaracağız onu. Tamam, tamam, hadi, tamam, tamam, kalk, kalk. Kalk, bırak şunu, bırak şunu, bırak şunu. Gel, biz senin elini yüzünü yıkayalım bir, tamam mı? Tamam mı? Ambulans geliyor. Hiçbir şey olmayacak ona, kalk yürü. Çabuk geç tuvalete geç. Gel buraya. Tamam, gel, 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 gel. Hiçbir şey yok. Tamam, aç, aç. Ellerimizi yıkıyoruz, ellerimizi yıkıyoruz. Yok, yok, tamam, tamam. Bir şey yok, tamam mı? Bir şey yok.
Alo.
Alo.
Zeynep, Zeynep kızım. Cemre senin yanında mı?
Yanımda benim Cemre.
Tamam. İyi de senin sesin neden bu kadar kötü kızım? Neler oluyor orada?
Anne biz Ahmet yaralandı.
Ne?
Ne?
Cemre ama yanlışlıkla oldu. Yanlışlıkla kazayla oldu, tamam mı?
Zeynep bir şey yap kızım, bir şey yap. Tamam, ambulans falan çağır.
Çağırdık.
Tamam, tamam, tamam. Hemen geliyorum ben, hemen geliyorum.
Nefise, Nefise ne olmuş? Beni korkutma.
Allah'ım ya bir bu eksikti ya, bir bu eksikti.
Ne oldu be?
Abla. Cemre. Cemre Ahmet'i yaralamış. Ne? Evet.
Aman yarabbim ya. Korkunç bir şey.
Gel hadi gel. Gel hadi gel.